Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mesafesiz Matematik kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizlere bu videomda liselere geçiş sınavı olan L G S'ye hazırlanma konusunda tavsiyelerde bulunacağım. Elimden geldiğince sizleri motive etmeye çalışacağım. Ee, ilk olarak nedir bu L G S? Ne işe yarar? Bunu bir inceleyelim. L G S liselere geçiş sınavıdır. sekizinci sınıf öğrencileri için yapılır. L G S tek oturum şeklinde yapılır ve yüz otuz beş dakikadan oluşur. Sayısal ve sözel olarak toplamda doksan sorudan oluşur. Ee, yani sınavı iki kısma ayır, ayırmışlar. Sayısal ve sözel olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Toplamda doksan soru. Sözel bölüm için yetmiş beş dakika, sayısal bölüm için de altmış dakika, yani bir saat ayırmışlar size. Ee, sözel bölümde Türkçeden yirmi, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükten on, din kültürü ve ahlak bilgisinden on ve yabancı dilden on soru sorulur. Sayısal bölümde ise matematik ve fen bilimlerinden yirmişer tane e, soru soruluyor. Şimdi arkadaşlar, ülkemizde sınav sistemi, sistemlerimiz sürekli olarak değişse de yapılan sınavların amaçları değişmemektedir. Sınavların amaçları öğrencilerin edindikleri bilgi düzeyini ölçmek, öğrenilenleri sınamaktır. Ee, peki öğrenciler bu durumda ne yapacaklar? Şimdi sizlerin ne yapması gerektiğini bir konuşalım bakalım. İlk olarak düzenli çalışmalısınız arkadaşlar. Tam öğrenmenin gerçekleşebilmesi için konuları e, kavrayıp tamamıyla anlayabilmeniz için düzenli çalışmalısınız. Önünüzde bir sınav olsun ya da olmasın, düzenli bir şekilde çalışmalısınız. Programlı, planlı ve ertelemeden hedefler koyarak çalışmalısınız. Soru sayısına odaklanmayın arkadaşlar. Zorlandığınız konuları ya da eksiklerinizi belirleyerek çalışmalısınız. Çözülen soru sayısına odaklanmaktansa amacınıza ve ihtiyacı, ihtiyaç duyduğunuza yönelmelisiniz. Hataların neden kaynaklandığını belirlemelisiniz. Aksi halde konuyu anlamadan sadece test çözmek ya da ısrarla aynı konudan soru çözmek çalışmayı verimli yapmaz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek soruları inceleyip önceki yıllarda çıkmış soruları çözmeye de zaman ayırmalısınız. Ee, daha sonra önceliklerinizi doğru belirlemeniz gerekiyor. Çünkü zamanımız bu dönemde çok önemli. Bu yüzden verimli kullanmamız gerekiyor zamanımızı. Bu yüzden yapacağımız çalışmalarımızı ve günlük aktivitelerimizi planlı bir şekilde yapmalısınız. Hangi aktiviteleri hangi sıra ile yapacağım? Bugün hangi konulara ne kadar süre çalışmalıyım? Kendime, dinlenmeye, sosyal aktivitelerime ne kadar zaman ayırmalıyım gibi planlı olmalısınız.
Ee, konuları ezberlemeden öğrenmelisiniz arkadaşlar. Sınavda sizden okuduğunuzu anlamanız, edindiğiniz bilgiyi kullanarak sonuca varmanız bekleniyor sınavda. O nedenle soruları çözerken sizden tam olarak ne istediğinden emin olmalı, ezberden kaçınmalısınız. Yani bilgiyi neden sonuç ilişkisi kurarak öğrenmeye çalışın. Deneme sınavlarını önemsemelisiniz. Ee, çünkü deneme sınavları sizlere eksik olduğunuz, tam öğrenemediğiniz konular konusunda yardımcı olur. Pratik yapmanızı sağlar. Sınavda süre, süre konusunda yardımcı olur. Hata yapmaktan korkmayın. Yaptığınız hatalar sizi doğru ve tam öğrenmenizi sağlar. Ee, çünkü yaptığınız hatanın doğrusunu öğrenmeye çalışırsınız ve ya da eksik biliyorsanız onu tam öğrenmeye çalışırsınız. Bu yüzden kesinlikle hata yapmaktan korkmayın. Ee, ve yaptığınız hatalar moralinizi, moralinizi kesinlikle bozmasın. Aksine daha çok soru çözmeye, pratik yapmaya yönlendirsin. Yani yanlışlarınızın üzerine giderek nedenlerinizi tes-, nedenlerini tespit etmenizi sağlar. Bu yüzden kesinlikle hata yapmaktan korkmayın. Ruh ve beden sağlığınıza dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Ee, beslenme ve uykunuza da dikkat etmelisiniz. Yani sınava hazırlanan öğrencilerin ruh ve beden sağlığını koruması büyük önem taşıyor. Hem sınav hazırlığı hem de sınavdaki performansınız açısından uyku ve beslenmenize çok dikkat etmelisiniz. Çalışırken dinlenme araları verin. Uzun süre uykusuz kalmamaya dikkat edin. Ee, protein, sebze, meyve ağırlıklı beslenin. Bol bol su için daha az şekerli, şeker içeren yiyecekler tüketmelisiniz. Genelde öğrenciler matematik dersinde problem yaşarlar. E, matematiği anlamıyorum deyip matematiği bırakırlar. Ama siz matematiği hiç anlamıyorum zaten deyip e, matematiği bırakmak yerine matematikte anladığım ve anlamadığım konular var. Yeterince çalışırsam başarabilirim. Bunun için neler yapabilirim diyerek olumlu düşünerek olumsuzlukları kafanızdan atın. Hayal kur. Bir şeyi başarmanın en önemli önceliği hayallerden geçer. Sınav olmak zorunda değil. Hayatınızın herhangi bir şeyi de olabilir. Yani bir şey yapmadan önce onu, onu düşünüp hayaller kurmuyor musun? Elbette kuruyorsundur. Bu yüzden yapmak istediğini, başarmak istediğini düşün ve hayalini kur. Kurduğun bu hayale ulaşmak için de elinden geldiğince çalış. Evet arkadaşlar, benim sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Sizlere biraz olsun yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.